Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, C S G O komik anlar oynuyoruz. Aslında C S G O oynuyoruz ama komik anlar diye seri yaptım. Bunun bir de Garry's Mod komik anlar falan gibi olacak. Evet, webcam bu üçüncü çekişim bu arada. Bu arada evet, webcam yok biliyorum. Çünkü diye, ne, ne diye, neden diye sorarsanız olay kolay. Allahu Ekber. Neyse öldü. Silah yarışı oynuyor şu an. Olay şudur. Biri webcam yüzünden gitti. Webcam yanlış oldu. Biri de şey yüzünden gitti. Sesi almamışım Fraps'te. Neyse işte sesi bir kaydetmişim daha doğrusu. Öyle. Şimdi komik anlar e, karışık karışık oynayacağız C S G O'yu arkadaşlar öyle. Bundan sonra öyle basit eğlence oynuyoruz. Bu arada Safe House map'indeyiz. Allah belanı ya, öldürüyordum. Ya o kadar güzel oynamıştım ki abi ya. Şimdi oynayamıyorum işte ya. Ki bak. İkincisinde yenmiştim. Oyunu yenmiştim ya. Ama işte görüyorsunuz arkadaşlar, bir level bile atayım yerim. Yerim daha doğrusu. Abi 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 öl öl abi öl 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 öl. Allah. Benim adammış la. Heh, öldürdüm la. Ha, bu bizim adammış. Yine. Geber. Olmadı. Ama oluyordu ya. Resmen ben, benim sayemde yendi. Ne haber la? Abi abi ölmedi ya. Sıçacağım. Öldü lan sonunda. Abi benim silahım neden değişmiyor? Ha, değişti. Öldüm. Bu arada kötü oynayabilirim. Çünkü o zamandır oynamıyorum format atıldığından dolayı bilgisayarıma. Ana buradan girmedim lan. Allahu Ekber. Allah'ım bunlar insan var ya deli eder. Neyse yendik. Allahu Ekber. Biraz geç fark ediyorum ya. Şerefsize bak ya. Bu arada arkadaşlar sesim böyle şey ya. Yani sesim bildiğimiz benim gerçek sesim. Ses, ses değiştirici kullanabilirim. Ve bir değişik olur. Ama şu anlık daha webcam bile zor koyuyoruz. Hatta bazen koyamıyoruz bile. Şu webcam işini halledelim, sonra sesi belki hallederiz. Ya belki yaparız dedim, hallederiz demeyeyim de. Çünkü yapması kolay. Hani düşünüyorum şu an yapsam yapmasam. Allah. Allah.
Şanslıyız bu bu borluyuz. Aa, aa, vuruyorum işte, sıkmıyor sıkmıyor. Abi ölmüyor ya. İnsanları deli ederler ha. Ciddi söylüyorum. Abi öl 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 öl. Ölmek bilmeyenler, ölmek istemeyenler. Hı, geberdi. Gerizekalı. Allah! Abi ya. Grup grup çıkıyorlar ya. Zaten Allah. Neyse. Abi ya onu bizden sandım ya. Neyse öldü. Sonuç bu. Gerizekalı. Allah. Ya abi ne ara gittin? Camdan giriyor ya bunlar. Şerefsiz. Onu ben öldürmedim mi ya? Neyse. O, o resmen benimdi ya. Abi ya. Uf. Sinir. <laughs> Fark ediyorum kafamı döndürene kadar ölüyorum ya. Gel gel. Neredesin? Allah senin belanı versin. Gerizekalı. Abi ya. Gerizekalı. Geber geber. Abi. Şu abi ben en gıcık olduğum silah ya. Hiç kullanamıyorum. Geberdi. <laughs> Geberdi. Ah be. Abi nereden vuruyorlar?
Öldü lan sonunda. Ah be. Nasıl kalmıştı? Neyse. E, şimdi arkadaşlar diğer turumuza geçelim yani. Basit eğlence. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dust iki map'inde basit eğlencemizi oynuyoruz. E, biliyorsunuz en son bir güncelleme gelmişti. Şu silah olayı, şu silah geldi. Bir de e, öldürdüğü basit eğlence, rekabetçide falan öldürdüğü kişiyi nasıl seni nasıl öldürdüğünü gösteriyordu. Hatırlar iseniz. Size ben ilk kez oynuyorum. Çok uzun zamandır formattan, format sayesinde çok uzun zamandır oynamıyorum. Bu silah böyle basıp değil. Basıp tutuyorsun bu silahta. Atmak hiç Allah belanı. Geri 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 geri. Allah belanı, bu silah yüzünden ya. Ciddi söylüyorum, bu silah yüzünden. Abi sıktım orada, tamam mı? Vurmuyor. Silah kötü, çok yavaş. Ne silah görün diye yaptım sadece. Normalde öyle bir silah hayatta kullanmam. Bilginize. Aa, aynısı bende Kuzey Ormanı. Bende de var. Kuzey Ormanı bana Altan hediye etti orada. Altan, Tarkan, Das, Garry's Mod, komik anlar falan çıkacağım zaten. Altan falan C S G O. Altan hiç tanımıyorsunuz ama tanıyacaksınız. Evet. Tap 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 tap. Ne alalım? Bir şey alamıyoruz. Şuradan bir P dokuz alalım. Ezina ezilmeyelim. Asıl eline. Geri geri geri. Geri anasını satayım. Bakın T istiyor. Wow. Abi tam T olduğumu Tarkan'ı işaret ediyorum. Allah belanı. Abi gelmiş. Allah yanacağız. Gir, gir, gir. Aha arkadan geldi. A geber orospu. Tövbe yarabbim. Gir gir. Allah. Fark ettiğimde çok geçti. İşte bu tekrar gelmiş. Güncellemeyle birlikte. Be. Adam çok iyi bir yere girmiş be ya. Abi Scar yirmi ile sen.
Hadi bakalım. Ha, girdi, sıçtılar. Bizimkiler sıçtı. Aynen. Abi ya ne kadar malsınız ya. Oradan gelmezler, mantık kurun ya. Şunu alayım ya.
Ich bekomme so einfach mal grau, du bekommst so blau.
Geç. Uf uf yeter. Oh.
Of ya. Ya neden böyle oluyor ki oğlum zaten? Neden neden neden? Buraları hızlandırabilirsem hızlandıracağım ya. Bakın hızlandıramayabilirim. E hızlandırınca resmen iyice sonuna çıkıyor. Zaten her neyse. Wow! Wow! Heh, öldü öldü öldü, öldü aynen. Sen mal mısın ya? Aha! Adam nerede? Bir dakika. Adam çok iyi bir yerde. Aha. Ay bıçağı al. Ay bıçakla ya.
Abi bıçakla. Neyse arkadaşlar. Çok oynayamadım. Bir dahaki bölümde daha çok oynarım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Come back is
Kendinize iyi bakın. Bye bye.